Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Gole'yi de Efe'nin içerisine tanıyacağız arkadaşlar. Hoş geldin Efe.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bir video çektik daha demin, beş dakika oluyor. Onu atacağım arkadaşlar. Daha kaç olmuş bir saniye bakalım. iki olmuş abi. Efe ile birlikte Counter Keyfi yanlış söylemişim. sekizinci bölümmüş. Onu da söyleyeyim abi. Goleyimize girelim. Goley nerede? Silinmiş mi? Bakayım. Evet silinmiş. Geri dönüşüm kutusuna bakalım.
Şuraya bakın.
Geri dönüşüm kutusuna bakalım. Aha goleyi te- tekrar yükleyelim. Çünkü goleyi tekrar yüklemezsek nana yeriz. Çünkü goleye girmezsek Efe'nin çarını tanıtamayız. Bu kadar basit değil mi Efe?
Evet arkadaşlar.
Geri yükle dedim de niye yüklemiyor? Tamam.
İki saat sürer ama yüklemesi ha.
O abi hemen hemen yüklendi. Goleye tıklıyoruz hemen.
Arkadaşlar bu golede de yenilikler bayağı bir oldu. Efsane oyuncu geldi. Efsane oyuncu geldi mi de benim süperlerim çoğaldı.
Baban çağırıyor hadi.
Ana dur ya.
Yürü İbo, sen de git lan, yürüyüş yapmış olursun.
Tamam.
Berbere gidiyorlar, yürü.
Tamam.
Giy üstünü de.
Geleyim mi Efe?
Hı.
Gel.
Berbere gidiyorlar. Git lan.
Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bir dahaki.
Allah belanızı versin.